Merhaba. Sizlerle bugün Wicked for Good filmine gideceğiz. Wicked for Good filmini izleyeceğim. Yani bu bir vlog videosu. Bugün ne yaptığımla alakalı yani. Akşam üzeri varmış Türkçe altyazılı seansı. O yüzden akşam üzeri gidiyorum. Şu an saat 6'ya geliyor. 5:10 gibi bir şey. 6'yı 15 geçe seans. O şekilde. Otobüse binmeden önce de telefonuma bakiye ekleyeceğim. Ondan sonra otobüse bineceğim ve yolculuğa başlayacağız. Öyle. Yani yolculukta size video çekemem belki ama AVM'ye girince kesin size bilgilendirme yapacağım. Görüşmek üzere. Sinemaya girişte afişi çekemedim ama afiş bu şekildeydi. Şu an sinema salonundayım. <laughs> Sinema salonu boştu açıkçası ve 3 kişiydik. Bu da filmin oyuncuların bulunduğu başka bir afişti. Ariana Grande de var filmde. Burada da yine beni görüyorsunuz. Sinema salonundayım. Sinema salonunda fotoğraf çektim. Merhaba. Dün Wicked for Good filmine gitmiştim. Bugün de sizlere açıklama yapacağım. Wicked for Good filmi gerçekten güzeldi. Yani Wicked İyilik Uğruna filmi. Çok güzeldi. Görseller açısından kesinlikle çok zengin bir filmdi. Sihir de bol bol vardı. Güzeldi yani. Ay, Glinda'nın üzüldüğü yerlerde ben de üzüldüm. <laughs> Yani üzüldüğü yerler oluyor filmde. Tam olarak spoiler vermek istemiyorum, yani ayrıntı vermek istemiyorum. İzleyeceksiniz eğer çünkü. İzleyin mutlaka, çok güzeldi. Ben Bursa'da yaşıyorum. Bursa'da bir AVM'de bilet 200 liraydı. Yani çok bir şey değildi burada. Ama İstanbul'da pahalıymış mesela. Arkadaşımdan öğrendim onu da. Neyse. Film güzeldi. İzlemeye değer. Ben beğendim açıkçası. Yine bir Glinda çizimi gelebilir bu arada. Ama bu sefer dijital yapmayı düşünüyorum. Dijitalde renkleri daha canlı görünüyor. Editlemeye de ihtiyaç olmuyor. Yani edit, fotoğraf düzenlemesi falan, böyle görseli çarpıcılığı arttırma falan da ihtiyaç olmuyor. Çünkü direkt o size sunuluyor çarpıcılığı falan, her şey detayıyla. Dijital olduğu için dijital ortamda direkt sunuluyor hepsi. O yüzden dijital olarak çizmeyi düşünüyorum bu sefer. Umarım güzel bir çizim gelir. <laughs> Umarım güzel bir şekilde çizebilirim yani. Onun çizim videosu daha gelir sizlere YouTube üzerinden.
Bu şekilde yani dün gittiğim sinemada yani şunu söyleyeyim. Sinema yolunda yani dışarıdayken hızlı hızlı gidiyordum. Biraz düştüm. <laughs> Düştüm. Dizim acıdı. Bir de sol ayağım acıdı. Ters döndü biraz. Ama burkulma olmadı. Biraz incinmiş sadece. Hala azıcık acıyor. Onun dışında bir şeyim yok. Yani bir şey olmadı. Neyse ki. <laughs> Öyle. Hızlı hızlı gittiğim için dikkat edemedim. Bir de tümsek vardı yolda. O yüzden ondan dolayı. Öyle yani. Film gerçekten çok güzeldi. Görselleri, her şeyi dediğim gibi zaten söyledim. Yani afişini de çok beğendim. Ariana ve Sinte gerçekten çok güzeldi. Nasıl okunuyor bilmiyorum Sinte'nin adı bu arada. <laughs> Sinte diye okunuyordur inşallah. <laughs> Neyse. Öyle. Ben beğendim filmi gerçekten. Size de tavsiye ediyorum kesinlikle. Çok güzel filmdi. Umarım izlemeye gidebilirsiniz. Çok güzeldi yani. Ben sevdim.
Benim olduğum yerde sinemada büyük bir afişi yoktu. Başka afiş bulamadığım için internet üzerinden gösteriyorum.
Film bu arada neyi anlatıyor derseniz film iki güzel kadın arkadaşlığını anlatıyor. Biri farklı, yeşil renkte cildi olduğu için hep dışlanmış. O yüzden en başta onu konu alıyor. Sonuna doğru bu düzeni değiştirmek istiyor. Oz diyarındaki düzeni değiştirmek istiyor. Ama tabii başarılı oluyor mu olmuyor mu onu filmde göreceksiniz. Glinda rolüyle Ariana Grande oynamakta ve Elphaba rolünde de Cinta oynuyor. Bu şekilde güzel bir film. Sihir var. Fantastik bir film zaten. Aynı zamanda müzikal. Müzikleri beğeniyorsanız, yani müzikal film seviyorsanız eğer gitmenizi öneririm. Müzikal filmleri beğenmiyorsanız tabii gitmeyebilirsiniz. O sizin tercihiniz. Yani güzel bir filmdi gerçekten. Müzikal olması da beni etkiledi. Duygusaldı. Duygusal bir filmdi. Ağlayacak gibi oldum ama ağlamadım tabii ki. <laughs> Çok zor ağlayan biriyim. Yani her şeye ağlamıyorum. Ama yine de duygulandım. Çok duygusal bir filmdi çünkü gerçekten. Ben sevdim ve tavsiye ediyorum, tekrar söylüyorum. Çok güzeldi. Gidilir.
Videomu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bu tarz vlogları beğendiyseniz de söylemeyi unutmayın.